Selamünaleyküm arkadaşlar. Aracımız Vosvos. Koltuklarını değiştirdik bu aracın. Bu koltuklar da eski koltukları. Görmüş olduğunuz gibi sünger münger bir şey kalmamış. Bu koltuklarda yeni taktığımız koltuklar. Koltuklarda yükseklik ayarımız mevcut. Bu şekilde kalkıyor. Bu şekilde iniyor. Şimdi bu araç tek kapılı olduğu için bunu da ayarladık. Bu şekilde arkadaş kullanacak. Aynı şekilde bağlantılarını sağlam bir şekilde yaptık. Gönül rahatlığıyla kullanabilir arkadaşımız. Buradan da rahat bir şekilde geçebilir. Paspaslarımız değişti. Yanlar kaplandı. Aracımız bitmiştir. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullansın inşallah. Görüşmek üzere.
Más. Do you even love you? I'm even around and lights got me blind and I'm losing my mind. Are you lose me?